Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz ve bu serimizde sizlere Otomata Teorisi dersini elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Ee, elimden geldiği kadarıyla, çünkü ben de bir hoca değilim. Ben de e, bir öğrenciyim. dördüncü sınıfa geçtim bu sene. E, üçüncü sınıfın bahar döneminde, yani yaklaşık bundan iki ay evvel e, bu dersi verdim. E, ve dersi çok severek e, aldım. Yani dersi işledikten sonra gerçekten çok sevdiğimi fark ettim ve e, dersi çok sevdiğim için de A A ile verdim bu dersi Kocaeli Üniversitesi'nde tabii ki de. E, dolayısıyla dersi sevdiğim için ve başarılı bir şekilde verdiğim için arkadaşlar bu dersi de iyi anlatabileceğimi düşündüm. E, o yüzden böyle bir seriye başlama fikri geldi bana. E, bu video serisinde sizlere elimden geldiği kadarıyla e, dersin e, amacını, hani sınavlarda çıkabilecek konuları anlatmaya çalışacağım. E, sıralı bir şekilde gidip. E, daha çok e, örnek çözümüne ağırlık vereceğim arkadaşlar. E, tabii ki de konuyu anlat, konuyu da anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Örnek çözümleriyle de pekiştirmeye çalışacağım ve e, sizlere faydalı olabilmeyi düşünüyorum. Umarım e, faydalı bir video serisi olur diyorum ve e, fazla lafı uzatmadan arkadaşlar biz de ilk videodan e, şey olmaz, tembellik olmaz. İlk videodan giriş yapalım isterseniz. Ee, hemen on üç slaytlık, zaten çok fazla bir şey yok. Ee, ama biraz e, tabii tutabilir. Ee, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ee, teorik bilgisayar bilimlerinde hesaplama teorisi e, bir algoritma kullanarak bir hesaplama modelinde problemlerin çözüp çözülmeyeceğini, ne kadar verimli bir şekilde çözülebileceğini ele alan bir daldır. Bu da üç ana branşa ayrılıyor. Otomat teorisi, hesaplanabilirlik teorisi, hesaplamalı karmaşık teorisi. Zaten bu ikisine e, ders boyunca biz değinmeyeceğiz. E, ben bu dersi alırken de bu ikisine değinmedik. Otomat teorisi zaten dersimizin konusu olan otomat teorisi üzerine duracağız. E, bunu anlatmaya çalışacağız sizlere. Bu ikisi yani yok. Ben de anlatmayacağım zaten. Bilmiyorum da. E, arkadaşlar şuradaki yazıyı ben özetleyecek olursam, otomat teorisinde arkadaşlar makineler üreteceğiz ve bu makinelerle algoritmaları çözmeye çalışacağız. Oluşturduğumuz makinelerin tabii ki de farklı türleri olacak. Bunların e, en kapsamlısı diyelim, her problemi çözebilecek makine olan Turing makinesi e, diyoruz. E, bunu bilseniz yeterli şimdi. Yani e, Turing makinesi tüm makineleri kaps- kapsıyor. Çünkü bazı makineler bazı problemleri çözemiyor. Turing makinesi onları kapsadığı için, yani hepsini kapsadığı için tüm e, problemleri çözebilecek e, makine olarak geçiyor ve bu son konu son konumuza değiniyoruz arkadaşlar bu makineye. E, çok detay, yani hepsinden daha detaylı olduğunu bilin e, ve en kapsamlısı olduğunu bilin şimdilik. O size yeter. En sonunda zaten e, tekrar değineceğiz arkadaşlar. Otomata e, teorisi arkadaşlar ne yapıyormuş? E, Yani şu yazıdan belki çok fazla bir şey anlayamıyorsunuz olabilirsiniz ama e, tabii ki de konunun içerisine girince, daha detaylı e, girince anlayabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle okuyalım. E, bilgisayar bilimlerinde otomat teorisi soyut makinelerin ve bu makineleri kullanarak çözülebilecek hesaplama problemlerinin incelenmesidir. E, bu soyut makinelere otomata deniyor. E, dediğim gibi makineler oluşturuyoruz otomata teorisi dersinde. E, otomatlarda arkadaşlar durumlar ve geçişler oluyor. Durumlar arkadaşlar yuvarlakta bir çemberle e, gösteriyoruz. İşte A durumu ya da Q sıfır durumu, Q bir durumu gibi. Bunların birbirine geçişleri olacak. Geçişleri de arkadaşlar bildiğiniz gibi oklarla e, göstereceğiz. E, bunları tabii ki de ilerleyen e, derslerimizde sizlere e, anlatmaya çalışacağım. Örnek üzerinde de göstermeye çalışacağım. E, otomat bir giriş sembolü gördüğünde başka bir duruma geçiş yapar. Geçiş işlemine e, geçiş işlemine göre demiş. Çok önemli bir şey değil. Göreceğiz zaten dediğim gibi. Detaylı göreceğiz yani. E, sonlu otomata. E, burada arkadaşlar sonlu otomatanın e, kullanıldığı alanlar var. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Ben bu yazıda okumak istemiyorum. E, biraz daha hani sınava yönelik. Çoğu arkadaşlar zaten sınava yönelik izliyor. E, izlerse tabii bu videoları. Sınava yönelik izliyordur diye düşünüyorum. E, daha detaylı öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar hani e, başka kaynaklardan hani e, ne işe yarar otomatalar, e, bu işte sonlu makineler, sonlu otomatalar falan. E, bunları daha detaylı anlatabilirsiniz. Buraları e, dediğim gibi durdurup okuyun. E, meraklıysanız tabii. E, ben daha çok pratik yönüne odaklanacağım bu seri boyunca arkadaşlar. O yüzden buraya geçiyorum. Ee, başlayalım arkadaşlar. Kümeler, alfabe, dil. İlk önce kümelerden başlayalım. Kümeler bildiğimiz gibi arkadaşlar ortaokul mat- matematiğinde öğrendiğimiz gibi. Nedir? Bir K kümesi var ve elemanları var. İşte bu elemanlar K kümesinin elemanları veya üyeleridir diyoruz. Tabii e, küme sadece böyle de gösteril, yani böyle gösterilmiyor. E, şöyle de gösterebiliyoruz. X elemanıdır. İşte e, e, I'nın demiş e, ve ne, ne demiş? X greater than iki, yani ikiden büyük sayılar. Hani böyle de ikiden büyük sayılar üç, dört, beş diye e, sonsuza kadar devam eder böyle. E, hani burada bir tanımlama yapıyoruz. Bu da bir hani bu sonsuz bir küme oluyor gerçi. Hani e, ikiden büyük sayılar deyince. Burada da ne demiş? E, not e, divisible by two demiş. E, burada da ikiye bölünemeyen sayılar. Dolayısıyla ne oluyor? Tek sayılar kümesi oluyor arkadaşlar. O kümesi de hani bunları zaten ortaokulda öğrenmiş e, olduğumuzu varsayarak çok fazla üzerine dur, durmuyorum. Diller arkadaşlar e, yani hiç karşıma çıkmadı hiçbir sınav sorusunda. Şu, onu da söyleyeyim. Vizede ve finalde arkadaşlar e, E, vizede üç, finalde üç soru çıktı ve hiçbirinde hani sözel bir soru çıkmadı. Hepsi pratik, hani e, çizime dayalı ya da ne bileyim e, dil bilgisine vesaire bulmaya yönelik sorulardı arkadaşlar. E, böyle yani bununla ilgili bir şey çıkmadı karşıma. Hani oku, okuyabilirsiniz bu kısımları. Doğal diller, kelimelerin eklenen benzeri dil yapılarının sonlu dizini. Yani tabii benim üniversitede e, böyle sorulmadı diye diğer üniversitelerde sorulmayacak hali yok. O yüzden hani e, tabii önemlidir. Ama hani e, ben kendim nasıl gördüysem size de öyle anlatıyorum. Hani daha detaylı görsem daha detaylı da anlatırdım. E, ama dediğim gibi buralar hani çok önemli değildi bizde. O yüzden e, daha detaylı hani kısımları siz kendiniz bakabilirsiniz. Daha çok dediğim gibi pratik kısmına bakacağız. E, yapay diller, e, programlama dilleri gibi. Geçiyorum burayı da. Alfabe. Evet, alfabe önemli sayılabilir arkadaşlar. E, alfabede sonlu sayıda sembol oluyor arkadaşlar. Sonlu sayıda sembollerin bir araya gelerek oluşturduğu kümeye alfabe diyebiliriz. Yani tanım yapmak gerekirse. Mesela Roman alfabesi A'dan Z'ye kadar e, harfleri içeriyor mesela burada. Binary alfabede sıfır ve birlerden oluşuyor sonuçta. Binary dediğimiz için ikili binary. E, sıfır ve birlerden iki, yani iki elemanı var bu alfabenin. E, string de arkadaşlar bu alfabedeki elemanların e, kombinasyonlarıyla oluşturulmuş sonlu sayıda e, yani uzun, belirli bir uzunluğu olan sonlu sayıda hani e, bir ne diyebiliriz? Ondan türetilen şeydir. Hani şu an bir şey bulamadım ama e, string buna deniyor yani. Bunlar e, bu alfabenin içerisindekilerden e, rastgele, yani anlamlı anlamsız üretilebilecek tüm şeylere string deniyor. Mesela bilgisayar Roman alfabesinde tanımlanmış string. Yani B buradan, I buradan, hepsi buradan alınmış yani bu alfabeden. Aynı şekilde sıfır birleri kullanarak istediğimiz sayıda kullanabiliyoruz bu arada. Hani kombinasyonu sonuçta hani her türlü kombinasyon olabiliyor. Bu da binary alfabede tanımlanmış bir string olarak geçiyor. Ee, aynı zamanda alfabedeki her sembol bir string olabilir. Neden? Ee, yani A da bir string olabilir, B de, Z de ya da bir ya da sıfır da tek başına bir string olabilir. Yani e, bir uzunluklu bir string olabilir tabii ki de. Dolayısıyla e, bunu da unutmamakta fayda var. E, hiçbir string içermiyorsa arkadaşlar, hani programlama dilinde e, şeyi hatırlayın, null ifadesini. Hiçbir şeyin, yani boşluk, hiçbir şeyin olmadığı şeyi, yani sıfır değil. Hiçbir şey yoksa e, burada da e, empty string, yani boş string olarak e, bu E ile ifade ediliyor. E, bu sembolle gösteriliyor. E, string olarak genellikle bu harfleri kullanıyoruz ama önemli değil gerçekten. Yani böyle bir hani e, neyi kullandığınız çok da önemli değil. Hani W falan kullanıyorlar. W stringi demiş A B C, yani Roman alfabesinden oluşturulan e, Harflerle string oluşturulmuş. İşte. E, sigma'yı alfabe için kullanacağız arkadaşlar. Sigma bir alfabeyi gösteriyor. Sigma yıldız ise bu alfabede oluşturulan boş string de dahil tüm stringlerin kümesini gösteriyor. Yani e, şunu demek istiyor arkadaşlar, anlamayan arkadaşlar için söylemek gerekirse. E, burada buradaki e, semboller, yani harflerle ya da buradaki işte rakamlarla oluşturulabilecek tüm, yani tüm evrensel küme, e, her türlü şey olabilir. Zaten sonsuz defa oluşturabilirsiniz. İstersen yüz tane Z, bir tane A yap. Bu da bir, yani bunun e, bir elemanıdır. E, tüm hepsine kapsayan e, kısma da, yani şeye de sigma yıldızla, yani şu yıldız ifadesini atıyoruz arkadaşlar. Bu onu gösteriyor. Tamam. E, bu kısmına da değindikten sonra arkadaşlar stringlerin uzunluklarını iki çizgi arasında, ki burada yanlış olmuş, e, eğik çizgi olmuş. Şöyle olması lazım doğrusunun. İki çizgi arasında aldığımızda stringin uzunluğunu temsil ettiğini e, bilmemiz lazım. Burada mesela yüz bir demiş. E, iki düz çizgi arasında kaç tane var? üç tane var. Dolayısıyla bunun uzunluğu üç. A C R'de burada da dört tane olduğu için dört. Burada E arkadaşlar e, sanırsam burada empty string'e string'e karşılık geliyor. Bu da sıfır oluyor. E tabi bazı arkadaşlar diyebilir burada e, yani Roman alfabesindeki E gelirse hani pek uzunluklu şey olabilir. He, o kısmı ben de anlayamadım açıkçası arkadaşlar. Yani e, bana kalırsa şunun, yani bu E ile yani şöyle yazılabilirdi belki, bilmiyorum. E, çok detaylı bilmiyorum. Çok da e, önemli olduğunu zannetmiyorum. Yani öyle bir şey çıkacağını zannetmiyorum size soru olarak arkadaşlar. Hani empty string olduğunu bilin, uzunluğun sıfır olduğunu bilin. Ama hani e, Roman alfabesindeki E ise de birdir yani. Öyle düşünebiliriz. Burada arkadaşlar stringimiz mesela bilgisayar ikinci elemanı demiş ve beşinci elemanı birbirine eşittir ve bunlar da iyidir. Burada arkadaşlar e, indeks olarak bakmıyoruz. Bir, yani şeyde programlama dillerinde hani bir string'deki sıfırıncı eleman B diye başlardı mesela. Bunu bir string'e atmış olsaydık işte birinci eleman i diye e, atardı. Burada tam e, yani öyle değil arkadaşlar. Burada direkt birden başlıyor. bir B oluyor. iki i diye gidiyor. E, fark ettiyseniz zaten V bir B demiş. Yani buradan birden başlıyor, öyle ilerliyor. Burada da bunu bilseniz yeterli diye düşünüyorum. Birbirine bağlama kısmında arkadaşlar şu kısmı geçiyorum. Yani buranın direkt altta örnekten anlayacağınızı düşünüyorum. E, tabi burada kurallar var. Kurallara bakabilirsiniz. Ben çok e, detaylı bakmıyorum. Hani şunu bilseniz önemli. Bir string varsa e, ve bu string iki stringin toplamı şeklindeyse bunun uzunluğu bu ikisinin uzunluğunun toplamına eşittir yani mantıken toplama işlemi direkt yani. E, burada arkadaşlar ne yapmış mesela sıfır bir ile sıfır sıfır biri bağlamış birbirine, şu işaretle yuvarlak işaret, işaretiyle birbirine bağlamış ve sıfır bir sıfır sıfır bir, ya bunun uzunluğu iki, bunun uzunluğu üç, toplamın uzunluğu beş oluyor haliyle şuradaki kurala uyuyor yani. Bağlama böyle oluyor. Bilgisayar e, bağlama mühendisliği birleştirirseniz bilgisayar mühendisliği oluyor. E, burada da arkadaşlar bir kuraldan bahsetmiş. W ile e, E'nin bağlaması E ile W'nun bağlamasına eşitse o zaman bu aynı zamanda W'ye eşittir e, demek oluyor yani bu. E, burada böyle bir kural var. E, bu kuralı e, bilseniz önemli olur tabii ki de, kurallar önemlidir arkadaşlar. E, tabii sınavda e, string ile ilgili soru çıktı mı? Bende çıkmadı ama tabii sizde çıkmayacağının garantisi yok. O yüzden e, böyle bir kural var. E, W ile E'nin birbirine bağlamı E ile W'nun bağlamına eşitse o zaman e, bu aynı zamanda W'ye eşit oluyormuş yani. Yani zaten şu şartı sağlarsanız arkadaşlar bunu otomatik göreceksiniz demektir. Tamam. E, sonraki kısma bakacak olursak W X e, W X'i Y ile bağlamakla W'yu X Y ile bağlamak aynı şeydir yani. E, sonuçta şu W'ye A diyelim. E, ya da bunların hepsinin kendi sembolü, yani W, W X Y olur bunları birleştirirseniz. Bu da W X Y olur. Hani e, parantezi nereye alırsanız sonuç değişmiyor. Aynı sonuç geliyor arkadaşlar. Mantıken görebilirsiniz bunu. Evet. Bu kısmı da geçiyoruz arkadaşlar. Reversal, tersine çevirme kısmına geldik. Ee, bir string'in tersi üzerinde büyük R işaretiyle e, reverse yani tersiyle adlandırılır. Ee, yani bir W string'inin tersi W reverse şeklindedir ve stringlerin ters, tersiyle kendisinin, yani string'in kendisiyle tersinin uzunluğu birbirine eşittir haliyle. Sonuçta bir ekleme ya da çıkarma yok. Sadece tersini alıyorsun. Evet. Ee, şu kısımlara gene çok fazla şey yapmıyorum. Ee, ne demiş? X eşittir e, W A ise e, X reverse, bu ikisinin ikisinin birleşiminin reverse oluyor arkadaşlar. E, ve bu da aslında e, yani şunu da açmak gerekirse, yani şu kısmı açmak gerekirse sadece e, burada tabi A'ya ne demiş? A bir e, şey sembol, V'de bir string. Yani bunu bir sembol gibi düşünün. Bunda bu da bir string arkadaşlar. Dolayısıyla A başa geliyor. Birleşim e, W'nun tersi. Yani böyle bir kural var. Tabi bu A e, bir sembol yani. E, A alfabesine ait bir e, şey sembol diye düşünün. E, burada da arkadaşlar e, X birleşim Y'nin reverse'ü. Yani ikisi de strings arkadaşlar. Bu ikisi de strings tabii ki. Burada biraz yanlış göstermiş. Şu reverse şurada yukarıdaki gibi olmalı. O zaman da arkadaşlar Y başa geliyor. Bakın e, burada da önemli kısım orası. Mesela burada sadece W string A e, Bir sembol. E, bunların tersini alınca yer değiştiriyorlar önce. Sonra e, reverse geliyor. E, A zaten tek sembollük bir şey. Yani bunun tersi de kendisidir zaten. A birleşim W'nun reverse'ü. E, burada da aynı kural geçerli arkadaşlar. Bunun tersini alırsak eğer ki burada e, birleşim var. Burada da aslında gizli bir birleşim var. Çünkü zaten hani sonuna A eklemişsin hani. Şuraya araya birleşim işareti koyabilirsin. E, bunu da tersini alırsak arkadaşlar Y başa geliyor ama reverse'lü, X de sona geliyor ama reverse'lü. Bunların birleşimi oluyor. Evet. Ee, burada da bir örnek var reverse arkadaşlar. Mesela reverse yazmışız. R yani reverse'ünü alırsak nasıl oluyor? Tersine çeviriyoruz arkadaşlar. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ortaya bir ayna koyun. E burada, S burada, işte R burada, E burada diye gidiyor arkadaşlar. Yani aynı görüntüsü, aynadaki yansıması gibi düşünün reverse. Ee, az önce bahsettiğim şey arkadaşlar. Mesela E sembolünün reverse'ü, yani tek bir sembolün reverse'ü kendisidir. Evet. Yukarıda bahsettiğim gibi. Ee, W string'i bilgisayarmış. W'nun tersi de R'ya siglip oluyormuş arkadaşlar. Gene e, aynı e, koyma mantığını düşünürsek arkadaşlar. Burada kedi ile köpeğin e, birleşiminin reverse alırsak. Burada ikisi de string fark ettiyseniz. O zaman ne olacak? Köpek başa gelecek, reverse e, olacak. Kedi de sona gelecek, reverse olacak. Bunların da birleşimi olacak tabii de. Köpeğin reverse'ü kepök. E, kedinin reverse'ü de idek oluyor. Kepök, kepök, kepök idek gibi e, garip bir e, string karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, burada da bir örnek yap, göstermiş oluyorum sizlere. Evet, e, bir string. Ha evet, burada substring, suffix ve prefix'i adlandır, yani e, bahsetmiş arkadaşlar. Bu kısımları ben bahsetmeyeceğim. Direkt size anlatacağım altta, hani direkt örnekle anlatacağım ve anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle, e, burada mesela road, roadrunner'da prefix oluyor. Ne demek bu? Şimdi road e, string'i roadrunner'ın içerisinde var değil mi? Neresinde var? Road kısmında var. Eğer bu e, road, road yani e, road kısmı arkadaşlar e, ilk başındaysa, diğer string'in ilk başındaysa prefix, prefix yani öncesi, e, e, previous'tan yani, e, önde, ya nasıl anlatacağımı anlatamadım. E, ama anladığınızı düşünüyorum. Bu road kelimesi hani diğer string'in direkt ilk başındaysa, ilk başında geçiyor. Mesela şurada bro, Roadrunner olsaydı olmazdı mesela. İlk başında hani direkt şu road kısmı ilk başında geçmesi gerekiyor. gerekiyor. O zaman prefix oluyor.
E, abroad kısmında arkadaşlar suffix olmuş. Burada da sonunda geçmesi gerekiyor. Yani son kısmının burası olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Yani bununla bitmesi lazım. Yani abroader, abroade gibi bir şey olsaydı o zaman olmazdı. O zaman da substring oluyor arkadaşlar. Substring de ne başında ne sonunda, ortasında geçerse e, substring olarak adlandırılıyor. Yani aslında bunlar da substring bence. E, <laughs> yani sonuçta bir string diğer stringin içerisindeyse substring'tir ama hani e, içi yani şeyde geçmesi gerekiyor. Başında geçerse prefix, sonunda geçerse suffix, e, ortasında yani ne başında ne sonunda geçerse substring e, oluyor. Bakın gördüğünüz gibi rod kelimesi hani ortada geçiyor. Ne ilk baştaki eleman ilk başta ne sondaki eleman sonda. Evet, zaten bunlar da çok fazla bana sorulmadı e, ama hani hocamız anlatmıştı bunları da bize e, üzerinde yani önemli ol önemli olabileceğini düşündüğüm için anlattım bu kısımda. Ee, bu kısma bakarsak arkadaşlar W I bir string'in i kez tekrarını gösterir. Yani eğer mesela W e, stringimiz atsa mesela ve buraya biz bir yazarsak hani o zaman e, bu eşittir at deriz. Ama e, buraya iki yazarsak, W üzeri iki yazarsak at at olur mesela. E, W üzeri sıfır yazarsak o zaman boş string olur. Hiçbir şey. Empty string. Aynen işte burada da ondan bahsediyor. Ee, yani i artı bir olduğunda arkadaşlar, yani i sıfırdan büyük olmak üzere birleşimi. Az önce bahsettiğim gibi at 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 at, yani böyle sonsuza kadar gidiyor. Yani burada da zaten do demiş. E, do kare demiş burada. Do do. Yani iki, iki kere do ekliyor arkadaşlar. Böyle. Ee, burada da arkadaşlar alfabe e, sigma üzerinden tanımlı string kümesi. E, sigma yıldızı da bahsetmiştik. Kümesinin alt e, ki e, bu kümenin alt kümesi oluyor ve dil olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Evet. Burada ne, burada ne demiş tam olarak? E, sigma üzerinden tanımlı bir string kümesi. E, evet. Tamam. E, alfabemiz ve e, bu sigma yıldız onu oluşturabilecek tüm elemanlar ve boş küme birer dildir. Ee, burada görmüş olduğunuz küme arkadaşlar sonlu bir dil oluyor. Sonuçta sınırlandırılmış dört elemanlı. Burada da arkadaşlar ee, evet hangi alfabe üzerine tanımlı olduğunu gösteriyor. Şu alfabeden türetilmiş bir dil arkadaşlar. Bu alfabe, yani bunlar sembol. Bu da ondan türetilmiş bir dil. Hani bunlar içerisindeki şeyler kullanılarak bu dil oluşturulmuş. Sonlu bir dil. Ee, burada da gene binary alfabesi, yani sıfır birlerden e, türetilerek oluşturulmuş sonsuz bir dil var arkadaşlar. Yani sıfır, sıfır, bir, işte bir, sıfır, işte e, bir, bir gibisinden. E, burada sonsuz bir dil oluşturulabiliyor. E, sonuçta sonsuza kadar gitmiş. Bunu istediğiniz uzunluğa kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar. Burada da bundan bahsetmiş. E, Burada ne demiş? A, B, C, D ve sıfır bir alfabelerinde oluşturulmuş düzenli ifadeler ve bunlara karşılık gelen kelimeler şu şekilde gösterilebilir. Evet. Şimdi arkadaşlar burada da mesela e, ne var? A parantez B birleşim e, C. Ya aslında birleşimi arkadaşlar ileride böyle göstermeyeceğiz. Daha farklı bir gösterimi var. Şimdilik burada böyle göstermiş. Yani kümelerdeki birleşim işaretiyle aynı şekilde. Yani e, burada aslında bu birleşim yani gibi gösteriliyor ama birleşim değil arkadaşlar. Bu toplama gibi düşünün. Hani e, veya evet bu ikisinden birini e, seçme gibi. Tam anlatamadım ama yani B veya C. Hani A var elimizde. Şu içeride de B veya C. Bu anlama geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradan oluşturulacak küme ne oluyor? A'yı A'yı aldım. Yanına bir şey daha almam lazım. Hani ya B'yi ya C'yi alacağım. E birinde B'yi alırım, A B'yi oluştururum. Diğerinde C'yi alırım, A C'yi oluştururum. Bitti. Bu kümeden bunlar çıkar. E burada sıfır sıfır veya bir bir. E o zaman ya sıfır sıfır alacağım ya da bir bir alacağım. Bu kümeden bu oluşuyor. A yıldız demek arkadaşlar sıfırdan, yani yıldız sıfırdan sonsuza kadar gidebiliyor. Dolayısıyla sıfır olursa empty, e, empty string oluyor. E, bir olursa A, iki olursa A, A, sonsuza kadar böyle gidebiliyor. E, burada da arkadaşlar A, B yıldız demiş. Bu sefer A bir tane kesin olacak. Hani B olmasa bile A olabilir. Çünkü B burası sıfır olursa A olabilir. B bir olduğunda A B olur. B iki olduğunda B'ler artıyor. Sadece B'ye bağlı. Eğer e, parantez yıldız olsaydı o zaman A B'ler, A B'lere bakardı. Burada da işte e, <clears throat> ona benzer bir durum var. Bu iki ifadeyi e, ne yapmış? Şey yapmış, e, yıldızlamış. Yani sıfır olursa empty string, hiçbiri seçilemez. En az bir tane olursa mesela ben bundan sıfırı seçebilirim ya da biri seçebilirim bir tane olmasında. İşte iki olduğunda e, sıfır sıfırı seçebilirim. sıfır biri seçebilirim. Hani e, neden iki olduğunda şöyle e, ilk durumda sıfırı seçerim. Birincide, ikincide biri seçerim atıyorum. Onun gibi. üç olduğunda böyle böyle gidiyor. Umarım mantığını anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu kısımla ilgili e, mantığını anlamadığınız e, yer varsa yorumlara e, belirtebilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. E, burada da arkadaşlar e, bu örneğe baktığımızda da burada A var. A garanti olacak yani. Şu kısım bakın e, şu parantezin sonuna yıldız konmuş. Yani e, bu kısım olmayabilir. Hani sıfır olursa bu kısmı atacağız. A A olur yani. En düşük elemanlı şeyi A A olur. Bura bir olduğunda bu sefer burası. Burasına bakacağız. Ya B gelecek ya da C D gelecek. Mesela A, B, A da olabilir. Dolayısıyla buradan öyle geliyor. Mesela A, C, D, A da olabilir. Neden? Şurası da birdir. Burası da birdir. Burada B yerine C D'yi seçmişizdir. A, C, D, A da böyle gelmiştir. A, C, D, D, A nasıl gelmiştir diye soracak olursanız. Şu kısımda ikidir. Şurası birdir arkadaşlar. Ne olmuştur?
A, C, D ki D'den iki tane olduğu için A, C, D, D, A gelmiştir. E, buna benzer örneklerle bunlar da türetilmiştir arkadaşlar. E, mesela şöyle olmuştur. E, D sıfırdır. E, burası da ikidir. Yani şurasının sıfır, buranın iki olduğunu düşünün. Bu sefer de ne geliyor? A mesela A, B. E, diğer e, ikinci durumda da C'yi, yani şu kısmı seçtim ki D sıfırdı. O zaman sadece C gelecek. Sonrasında da A var. E, diğer aynı şekilde diğerleri de bu şekilde üretilebiliyor arkadaşlar. E, ve ilk videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir giriş yapmış olduk. E, umarım faydalı bir video olmuştur. E, serimizin başlangıcı için. E, video videoyu faydalı bulduysanız, anlatımı güzel bulduysanız e, beğenip yorum atabilirsiniz. Kanala hala abone değil, değilseniz abone olabilirsiniz. E, gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.